Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Amazon'da P P C reklamları nasıl verilir? P P C Pay Per Click daha önce de görmüştük. Bu video eğitim setimiz içerisindeki en faydalı videolardan biri olacaktır sizin için. Çünkü ürününüzü nasıl öne çıkarırsınız, reklamını nasıl verirsiniz, bundan bahsediyor olacağız. Öncelikle ekranımda bir satıcı hesabımızın reklam panelini görüyorsunuz. Burada aktif bazı kampanyalarımız var ve buradaki metrikler de şu an bu kampanyaların ortalamasına göre şekilleniyor olacak. Ancak şu anda gün filtresi yapmadık. Siz kendi kampanyanızı girip gün filtresi yaptığınızda örneğin bu ay içinde veya son yedi gün, son otuz gün, geçen ay gibi gibi filtrelerle bu şekilde yapabilirsiniz. Burada da gösteriyor. Metriklerde neler var? Bundan bahsedebiliriz. Bunu videonun sonunda tekrardan kampanyalarımızı girdiğimizde de işlemeye başladığında siz kendiniz takip ediyor olacak olabilirsiniz. Burada harcamamız, satış, R O A S, R O A S nedir? E, Return on Ad Spend, yani siz bir dolar harcayıp kaç dolar getiriyorsunuz ortalamada. Impression, click, C P C, cost per click, bunu da görmüştük. C T R, click through rate. Bunları tekrardan açıklamayacağım size. Çünkü Amazon sözlüğü veya e-ihracat sözlüğü gibi videolarımızı izlediyseniz bunların ne olduğunu zaten biliyor olacaksınız siz. Order, A C O S burada Advertising Cost of Sales, sizin yaptığınız reklam harcamasının satışı oranla yüzdesi bu şekilde veriliyor. Gelin, e, yeni bir kampanya oluşturmaya bakalım. Burada ilk anlatacağımız şey, şimdi açılıyor ekranımda. Sponsored Products, yani sponsorlu ürün reklamları. Bu nedir? Bir keyword yazdığınızda arama motoruna en üstte sponsored olarak gözüken reklamlar olacak. Yani reklamlı öne çıkan ürünler olacak. Buradaki reklam Sponsored Products. Bunun iki farklı versiyonu daha var. Sponsored Brands bizim bir sonraki videomuzun konusu. Burada store'unuzu nasıl öne çıkarıyorsunuz? Mağazanıza nasıl trafik çekiyorsunuz? Bundan bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Şimdiki videomuzun konusu Sponsored Products.
Burada yeni bir kampanya oluşturmak için boşluklar veriyor bize. Ee, örneğin reklam grubumuzun ismi, reklam ismimiz değil bu, reklam grubumuzun ismi. Mesela ne satıyorsak onu girebilirsiniz burada veya direkt bu şekilde de bırakabilirsiniz. Grup grup şeklinde çıkacaksanız ürünlerinizin ismine yönelik seçebilirsiniz. Burada ürünlerimiz var. Gösteremiyorum şu an ama hangi ürününüzü seçmek istiyorsanız burada zaten sizin ürünlerinizi gösteriyor olacak. Ama siz bir liste halinde ASIN'lerinizi girebilirsiniz buraya. Enter list dediğimizde ASIN'lerinizi liste olarak girebiliyor olacaksınız. Veya bir tane hazır Excel'iniz varsa ürünlerin ASIN'lerini içeren onu da yükleyebilirsiniz. Ama liste girmek daha mantıklı. Ee, eklediğinizde burada eklenmiş gözüküyor olacak. Burada hedeflemeye geldiğimizde önemli bir nokta burası. Otomatik hedefleme ve manuel hedefleme olarak ikiye ayrılıyor. Otomatik hedeflemeyi seçtiğimizde Amazon sizin ürününüz, başlığınız, hedef kelimeleriniz veya ürününüzle benzer ürünleri toplayarak bunun keywordlerini, search termlerini, yani aramada geçen kelimelerini toplayarak sizin için bir e, hedefleme, bir havuz yaratmış oluyor. Ve bu havuza otomatik olarak reklam çıkmış oluyorsunuz. Amazon sizi nerede görüntüleyeceğini kendisi seçmiş oluyor. Yani sizin nerede görüntülenme potansiyeliniz varsa bütçenizi o tarafa doğru yönlendiriyor. Bunun farklı metrikleri var. Close match, loose match gibi gibi. Bunları da inceleyebiliriz. Diğer bir hedeflememiz de manuel hedefleme. Burada daha önceden belki biliyorsunuzdur. Manuel hedeflemede seçtiğimizde burada e, broad, phrase ve exact üç farklı match tipi var. Yani uyum için. Broad match geniş eşleme, phrase match sıralı eşleme, exact match ise tam eşleme olacak. Tam eşleme dediğimiz exact match nedir? Siz bir kelime giriyorsunuz. Örneğin rugs for living room. Bu exact seçtiğinizde bu kelimede sadece girdiğiniz kelime öbeğine reklam çıkmış oluyorsunuz. Ancak phrase'de seçtiğinizde rugs for living room dedik. Bunun bu kelimelerin kombinasyonları veya önüne arkasına başka kelimeler eklenmiş haline de reklam çıkabilmiş, reklamınız gözüküyor oluyor.
Broad match ise geniş uyum. Bu kelimelerle alakalı, bu keywordlerle alakalı olan herhangi kelimelere siz reklamınızı görüntüleyebiliyor olacaksınız. Ayrıca daha sonradan kampanyamızı incelerken, örneğin broad match ile reklam çıktığımızda hangi kelimeniz, sizin listeye girdiğiniz hangi kelime alıcının hangi kelimeyi aratıp tıklamasına sebep olmuş, ikisinin birbirini eşlediği yer gözüküyor olacak. Burada siz hem keyword targeting hem de product targeting yapabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğimiz keyword targeting'ti. Product targeting'de ise ürün hedefliyorsunuz keyword yerine. Burada siz kategori de hedefleyebilirsiniz veya spesifik olarak girdiğiniz örneğin rakiplerinizi, rakip asinlerinizi buraya girebilirsiniz. Bu şekilde ürün hedefleyerek de reklam çıkabiliyor olacaksınız. Buradaki ürünler gözüküyor olacak burada. Örneğin bu şekilde devam edelim. Yine burada liste girebilirsiniz veya Amazon sizin için öneri yapıyor olacak. Ama siz burada önceden analizini yaptığınız, sizin reklam çıkmak istediğiniz, faydalı olacağını düşündüğünüz kelimeleri liste şeklinde girebilirsiniz. İlk olarak aslında yeni bir marka olarak otomatik hedefleme reklamı çıkmak sizin için daha verimli olabilir. Çünkü analizini yapabiliyor olursunuz. Yani hangi alıcılar, daha doğrusu alıcılar Amazon sizi hangi kelimelerde veya hangi asinlerde görüntüleyince tıklıyor. Bunun analizini yapabilirsiniz. Daha sonra da bu kelimeleri exact reklam olarak ekleyebilirsiniz. Sizin hali hazırda klik aldığınız, satış aldığınız kelimeleri. Daha sonradan ise broad match ile reklam açıp analiz ettiğiniz kelimeleri broad match ile girdiğiniz hangi kelime, hangi kelimenin tıklanmasına vesile olmuş, bunun analizini yapıp yine bir exact kampanyada bu kelimeleri birleştirebilirsiniz. Genellikle bu strateji faydalı oluyor yeni markalar için. Siz hangi ürünler, ürünleriniz için hangi kelimelerde tıklama ve satış alıyorsunuz? Bunun analizini geri dönüp kampanyalarda yapabiliyorsunuz. Kampanyalarınızı incelediğinizde hedefleme kelimelerini. Burada negatife ekleme kısmı da var. Yani siz negatif keyword ekleyebilirsiniz burada. Yani siz bir kelime girdiniz, bunu daha sonradan da yapabilirsiniz kampanyalar oluştuktan sonra. Eğer alakasız bir kelime size görüntüleme veriyorsa ve e, çok fazla tıklama alıp çok fazla gider oluyorsa bu kelime size, buradan dönüp negatife ekleyebilirsiniz. Bu kampanya içerisinde o kelimeye görüntülenmeyeceğiniz anlamına geliyor.
Daha sonradan ise e, bid stratejisi var burada. Yani reklamlar için verdiğiniz teklif. Burada down only seçmeniz daha faydalı. Up and down seçtiğinizde Amazon sizin için bidinizi, yani reklam kelime için verdiğiniz teklifi arttırabiliyor. Arttırması sizin daha fazla harcamanıza sebep olur. O yüzden bütçemiz kısıtlıysa down only'yi seçebiliriz. Burada kampanyanın ismi, başlangıç ve bitiş tarihini seçerek bütçemizi de girerek günlük bütçemizi, bu bir kampanya için günlük belirlediğimiz maksimum harcama tutarı. Bunları belirlediğimizde Launch Campaign diyebilirsiniz. Daha sonra da reklam panelinizde o reklamın aşağıda görüntülendiğini görebilirsiniz. Reklamlarımız bu şekilde. Bir sonraki videoda Sponsored Products yerine Sponsored Brands'e geçiş yapacağız. Burada anlamadığınız bir nokta olursa, desteğe ihtiyacınız olan bir nokta olursa bizim ekibe ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.